Biraz daha inşaat veysel. Bırak, tamam mı? Çeker arkasını arkaya geçirmez. Biraz daha inşaat veysel. Biraz daha inşaat veysel.
Bırak, tamam mı? Çeker arkasını arkaya geçirmez.
Okan Karakaş. Normalde yaz bayramlarda, Kurban Bayramı'nda sürekli geliyoruz. Bugün de ailemizle beraber bu pandeminin vermiş olduğu sıkıntıdan dolayı yani biraz eğlence olsun hem de hep beraber vakit geçirelim diye mangal yapıyoruz. Beraber vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz. Güzel oldu yani bayramın ikinci günü. Zaten pandemiden dolayı da misafirlikler azaldı. Aileyle beraber geziyoruz. Bugün aşırı bir yoğunluk var yani pandemiden çıkmış insanlar hani yoğunluk, herkes sıkılmış bizim gibi demek ki sürekli hani gel millet de buraya gelmiş. Herkes eğleniyor bizim gibi. Güzel oldu yani ama bu yoğunluk tabii pandeminin de yükselmesine neden olur mu bilemiyorum.
Dursun nokta. İstanbulluyuz, memleket aşığıyız. Yani öyle bir durumda karşı karşıya kaldık ki bu sene ilk defa böyle bir imkan bulabildik. Yararlanalım dedik, evde sıkılıyoruz. Çocuklar bunalıyorlar artık daha belli bir zamana kadar. Ama şu anki ortam çok güzel. Çocuklar eğleniyor, parktalar kendileri de. Semaverimiz yanıyor, mangalımız var. Daha bundan iyisi can sağlığı. Baya bir evet yoğunluk var. Yoğunluk var, baya bir kalabalık da var. Tabii insanlar sıkılıyor doğal olarak. Herkes kendini bir yere attı artık bu bayramda. Bayram da uzun bir zaman. Tatil zamanımız. İnsanları gördüğüm kadarıyla kimsenin dikkat ettiği yok. Maalesef kötü bir durum.
Güney Özdemir. Şu an ailemle geldim. Evde yapacak bir şey yoktu. Biz de pandemi dışarıda geçirelim dedik. Bayramı dışarıda geçirelim dedik. Biraz toplandık. Her sene denize gidiyorduk ama şimdi biraz da kuzenlerle vakit geçirmek istedik. O yüzden piknikte birlikte zaman geçiriyoruz. Mangal yapmaya gidiyoruz. Yapacağız zaten.